Bismillahirrahmanirrahim. Hayran inşallah. Kıymetli Hazirun, bugün burada insana yapılacak yatırımın nedenli anlamlı, kıymetli ve önemli olduğunun resmi ortaya çıkmış durumda. Burada eğitim gören yavrularımızın her birinin zamanla birer Abdülaziz gibi olacağını ve nice gencimizin, yavrumuzun hayatına, gönlüne dokunacağını, sevgi ve merhamet tohumlarının daha da yoğun bir şekilde burada artacağını inanıyoruz.
Kıymetli Hazirun, Türkiye Diyanet Vakfımız unutursan yetim kalır düşüncesiyle, felsefesiyle dünyada yaklaşık yüz kırk ülkeye insani yardım amaçlı, yetimlere dokunma amaçlı ve eğitim amaçlı faaliyetini sürdüren dünyanın büyük sayılı yardım kuruluşlarından biri. Bu güzel mekanın oluşmasında büyük emeği geçen Almanya'daki, Münster'deki vatandaşlarımıza, din kardeşlerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Rabbim onlardan ebeden razı olsun.